Selam arkadaşlar. Bugün Charmquell'in gündeme bomba gibi düşen videosunu seyredeceğiz. Arkadaşlar, bugün Enes Batur'un bütün hikayesi gerçekten açığa çıkıyor. Ben hayatımda asla bu kadar net cevap almamıştım. Bu videoda hayatınızda hiçbir yerde asla görmeyeceğiniz şeyler öğreneceğiz. Uzatmak istemiyorum. Heyecanınızı yerine tutun. Hemen videoya geçelim. Gerçekten yani Charm abi, bu videoya lütfen telif atma. Her yerde senin reklamını yapıyorum. Telif atacak bir durum yok. Seni seviyorum. Bayağıdır da takipçinim. Bunu sana kanıtlayacağım daha sonra. Teşekkür ederim. Hemen videoya geçelim arkadaşlar. Yakınlaştırıyorum bunu arkadaşlar. Hemen başlayalım.
Şimdi çok enteresan bir yere giriş yapıyorsunuz. Çünkü bu videoyu izleyecek milyonlarca insan sıradan bir hikaye bekliyor.
Milyonlarca insandan biriyiz.
Enes Batur'un delirdiğini söyleyeceğim.
Şu an
Diğerleri gibi sıradan basit bir hikaye anlatıp videoyu kapatacağım, değil mi?
312 bindeyiz.
Enes'in neden böyle paylaşımlar yaptığını anlamak için inandığı tarikatın içine gireceğiz. Enes Batur, Eşter Komend isimli Yeni Çağ adında farklı bir dine inanan bu gruba mensup.
Paylaştığım şeyler farklı ve garip geliyor olabilir bazılarına ama ben onlara anlam yüklüyorum ve altında benim için derin anlamları var.
Eğer basit
Bu videoyu izlediğimizde, hikayesini gördüğümüzde herkes dedi ki kesin başa gönderme yapıyor. Şöyle yapıyor, böyle yapıyor. Anlayacağız şimdi, göreceksiniz. Uzatmak istemiyorum. Bir şey de söylemeyeceğim.
bir araştırma yaparsanız Enes'in paylaştıklarının bu tarikatinkilere ne kadar benzediğini görebilirsiniz. Bu işin içine ilk olarak 2023 yazına doğru girmiştim. Ve inanın bana bu çok tuhaf
Kaç kere beraber oturdunuz siz abi? Nerede görüştünüz bu kadar?
bir deneyimdi. Çünkü Enes oturduğumuz mekandaki objelerle ilişkiler kuruyor, taktığınız takılar, gözleriniz ve enerjiniz hakkında yorumlar yapıyordu. İçinizde bir frekans arıyordu. Peki ama aklı başında bu kadar ünlü, bu kadar parası olan bir adam nasıl oldu da böyle bir noktaya gelebildi?
Sırf bana dayatıldığı için yaşanması gereken kaderi yaşamak istemiyorum biraz daha. Kendi seçimlerimi yapmak istiyorum ve sürekli
Hastalık.
Bu konuşmayı duydum, dedim ki abi Enes Batur ne kadar olgun amına koyayım dedim. Bu nasıl bir seviyeye ulaşmış dedim. Ya ruhani sınıfına falan yükselmiş, böyle göklerden sanki vahiy indiriyor bize. Öyle bir vibe vermişti. <laughs> Gene bir şey söylemeyeceğim. Yine meraklanmış olun en azından.
Enes hastaydı ve bunu ilk fark eden kişi Turgut Ekim'di. 2023'ün Nisan ayında Enes Batur ilk defa psikoz atağı
Bütün podcast kanalları, bütün YouTube zaten sıra sıra psikoz, psikoz, psikoz. Yani kim bilebilirdi ki böyle olacağını? Adam bütün çocukluğumuza yön verdi ve şu anda içinde bulunduğu durum. Herkes bu adama özeniyordu. Acaba olayın bu iç yüzünü bilen var mıydı? Bizim yani bizim gibi insanlar tabii iç yüzü biliyordur bunu, yakın arkadaşları vesaire. Bakalım.
yaşamıştı. Ve bir ünlü isim daha Enes'in iyi olmadığı konusunda ailesini ikna ettikten sonra Enes Nisan ayında İstanbul'daki bir hastaneye yatırıldı.
2 yaz önce bir etkinlikte
Bu arkadaşlar, bu arkadaşı daha önce annesi soruyordu, diyordu. Bir, bu muydu ya, Fırat mıydı ismi? Bir tanesi annesi soruyordu bunun, bu kim diye, buna ne oldu diye.
Burada Delimine Abdü ile karşılaştım. Geldi, yaklaştı böyle, işte nasılsın abi, nasıl gidiyor, değişmişsin falandan hemen sonra Enes'le alakalı haberlerini alıp almadığımı sordum ona. Ben hiçbir şey bilmediğimi söyledim. O bana söyledi abi o zaman ben şok oldum. Çünkü düşünsene abi, elinde sigara göremeyeceğin, alkollü ortamlarda bulunmayan, kendi doğum gününde alkol içemeyen bir adamın
Doğru söylüyor. Enes Batur arkadaşlar her zaman güya çocuklara örnek bir adam olması istendi. Yani her zaman toplumda öyle bir baskı vardı. Kendi diyordu açıkçası zaten ben asla sigara içmeyeceğim, asla beni sigara görmeyeceksiniz diye. Dünyada her şey böyle olması gerektiği gibi kalmıyor. İnsanlar çok değişebiliyor.
Amatem gibi ciddi bir kuruma yatmış olması abi.
Bu olay yaşandığında Enes Batur'u çeken bir paparazzi vardı ama yakınları bunu engellediler. Adamdan görüntüleri silmesini rica ettiler. Çünkü Enes'in zihinsel bir hastalık yaşadığı duyulsaydı bu büyük bir problem yaratırdı. O yüzden gizlemek zorunda kaldılar. İşte Enes 10 gün boyunca bu hastanede yattı. Ardından psikozunun hafiflemesi sonucu nispeten normalleşti ve ailesi düzelmiştir ya diyerek Enes'i
Hafifledi nasıl anlatabilirsin ki bu adam 16 milyon kişiye hitap etmiş birisi. Yani sana mı hitap edemeyecek? Senin gibi 16 milyon kişiye zaten bu adam irtibat kurmuş, onlarla yürekten bir şekilde onlara seslenmiş. Psikozun hafiflediğini sen nereden bilebilirsin ki? O adam senin içini de bilir, dışını da bilir. Bu adam bir manipülasyon ustası. Yani yanlış anlamayın, bunu kötü niyetle söylemiyorum ama bu adam 16 milyon kişiye hitap etmiş birisi. Adam Türkiye'nin Z kuşağının çocukluğunu yaşamasına yardımcı oldu. Yani 2015-2016'dan beri bu adam zaten yüz binlere hitap ediyor. Bu adamın her zaman bir yerde bir tanıdığı vardı. Bu adam herkes çok daha iyi tanıyor ve ne söylemesi gerektiğini daha iyi biliyor. Sen bu adamı şey yapamazsın. Durduramazsın.
taburcu etti. Kanalındaki milyon dolar eden içerikleri tek seferde silmesinin, size anlamsız gelen paylaşımlar yapmasının arkasında yatan sebep tam olarak bu. Hastalığından ötürü yazdığı kriptik şeyler bize anlamsız gelse de o bunu derin bir anlamı varmış gibi yazıyor. Enerjiler, gözler, evren, uzaylılar ve büyük bir kıyım. Enes bu kadar ünlü olmasının ona verilen büyük bir görev olduğunu düşünüyor. İşte bu hikayenin nerede başladığını merak ediyorsanız, bu adam sigara bile içmeyen, ağzına içki sürmeyen biriydi, ne oldu diyorsanız size Enes Batur'un gizli ev partilerini anlatmam gerekli. Bu videoda tüm detaylarıyla Enes Batur'a ne olduğunu öğreneceksiniz.
Evet. O ne lan? Yine Azerbaycanlı insanlar bu olaya dahil oldu. Turgut Ekin video davet ettim ancak katılmasının doğru olmayacağını belirtti.
Bugün 150'den fazla mağazasıyla 40 yıldır hizmet veren Türkiye'nin ilk bilgisayar mağazası Vatan Bilgisayar'dayız.
Sponsor zamanı arkadaşlar. Vatan Bilgisayar'a sponsor.
Mağazayı ziyaret ettim ve Nvidia standında denediğim
Biraz ileri saracağım. Evet. Geldi. Gönlümüzün efendisi.
Alo merhaba.
Enes ne haber?
Enes, ne haber?
Tak.
İyiyim, sen
İyiyim Burak'cığım, sen nasılsın?
nasılsın?
videoyu 2016 senesinde paylaşılan bu efsanevi kayıt ile açmak istiyorum. Çünkü hikayemizin gerçek anlamda başlangıç noktası işte burası.
Şunu şöyle büyütsem.
Ha tamam, herhalde şimdi gözüküyorsun.
Merhaba, dur kamerayı önüme alayım.
Bu bütün çocukluğunu yaşamış olan insanların hatırlayacağı bir görüntü. Ben bunu yayınlandığında zaten seyretmiştim. Canlı yayında gerçekten bunu izleyen varsa onlar net alfadır. Onlar direkt olaya hakimlerdir bence. Bakalım ne çıkacak.
Ya seninkiler geldi.
Merhaba, merhaba.
Bu yayın yapıldığı sırada Burak Oyunda Türkiye'nin en büyük bireysel kanalıydı. Ama Enes Batur da zirveye oturmak üzereydi. Bu yüzden aralarında minik bir tartışma geçiyor.
Ha şey işte bir video attılar da Turgut şey diyor. Gerçi Turgut'tan duyduğum için çok da bir şey diyemeyeceğim. İşte Türkiye'nin en büyük bireysel kanalı falan filan diyor. Bunu istatistiği neye göre, neye dayanarak hani
Arkadaşlar bu arada bunu zaten herkes biliyor. Ben de sıkmak istemiyorum. Gerçekten Enes Batur zaten Burak oyunda hissettirmişti bence şey olacağını. Aynı günümüz Türkiye'sine benziyordu. Bu adam zaten bütün verileri alt üst etmişti. İzlenmede, aylıkta ve genelde zaten çok hızlı bir şekilde koşuyordu birinciliğe. Onu kabul etmek istemedi ama istese de istemese de filden büyük avcı var. Bunu o hesaba katmadı. Aynı içerikten devam etti Enes Batur. Kendi kitlesine oyun videolarından bütün genel o içeriklere sevdi de adam şekilde tepki görmedi. Herkes çok beğendi geniş tarzında içeriklerinde. Helal olsun vallahi. Adam birçok şeyi başardı. İnsanlara ilham oldu.
Şöyle sen abone tabii birincisin, onu biliyoruz da.
Bak zaten biliyoruz da derken o zaten ileride onu geçeceğini biliyordu. Burak da sürekli ego yapıyor muhtemelen. Ben şu kadar abonem var. Ben şöyle. Hatta bunun bir Vine'i vardı. Benim diyor 1 milyon abonem var. O da siktir abi tokadı vuruyordu sanki. Vine Burak oyunu kendi yapmıştı bunu. Ama bakalım.
Şey olarak diyorlar galiba, izlenme olarak diyorlar birinci
O da bilmemezlikten geliyor. Aslında ne söylendiğini çok iyi biliyor.
sıralamasını.
büyük bir ihtimalle artık çekemeyenler falan varsa eğer.
Burak ve genel toplam olarak izlenmede şu an birinci sırada bireysel
Şu an diye özellikle belirtiyor arkadaşlar.
kanal sıralamasında.
Eski YouTube bildiğiniz gibiydi. Büyük 5-6 tane ismin arasında dönen abone yarışları vardı. O dönemi size yeniden anlatıp sıkmak istemiyorum. Zaten çoğunuz biliyorsunuz. Ama işte Enes Batur. Senelerce her gün videolar atan bu adam kısa sürede diğerlerinden sıyrılacak ve zirveye oturacaktı. Ama bir fark vardı. O dönemin YouTuber'ları değişmeye başlamışlardı. Ünlü olana kadar dışarıdan bakıldığında utanç verici olarak değerlendirilen kimliklerini bir kenara atmışlardı. İzlediğiniz tüm YouTuber'ların ilkellerini hatırlayın.
Fenomen ben. Siktir oradan.
Enes bunun dışındaydı. En azından o dönemde. Enes'in abone sayısı ne kadar artarsa artsın, izlenmeleri ne kadar yükselirse yükselsin, yine aynı komik cırtlak ses tonuyla konuşan, diğer insanlara utanç verici gelen hareketler yapmaktan çekinmeyen biriydi.
Yeni bölümümüze hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir oyun
Yani o dönemde yarıştığı isimlere baktığınızda Rain Man, Berkcan Güven, Orkun Işıtmak çok farklı
Adam Amerika'ya gidip Amanda Cerny ile video çekti arkadaşlar. Top nokta artık. Bunun ötesi yok diyecektik. Neler neler. Logan Paul çıktı. Adamlar birçok şey yaptılar.
konumlarda saygı duyulan isimler haline gelmişlerdi. Enes ise hala webcam karşısında bir şeylere tepki veriyor, oyun oynuyor, yıllardır değişmeyen arkadaş ekibiyle gülmeme challenge falan yapıyordu. O dönemleri hatırlayın ve kendinize dürüst olun. Enes Batur izlediğinizi söylediğinizde çocuk muamelesi görüyordunuz.
Enes Batur, YouTube budur.
Ve hatta ezikleniyordunuz.
Enes Batur YouTube budur.
İşte Enes Batur'un kafasına dank etti.
Adamlar resmen podcast'i burada icat etmişler. Bu video Allah bilir zaman paylaşıldı. Üçü bir araya gelmişler. Bunun podcast'ini yapıyorlar. Adamlar podcast'i YouTube'a getiren insanlar. Bu üçü.
Tam da bu noktada değişmeye başladı.
Bu Enes'le olan muhabbetlerde yakın arkadaşlık muhabbetlerimizin falan dağıldığı dönemlerde abi okulumuzun karşısında bir Eagles Cafe var. Başak vardı, Enes vardı, o zaman Eda diye bir arkadaşımız vardı. Bu Eagles Cafe'de otururken biz bir gün Enes şöyle bir cümle kurdu abi. Enes döndü dedi ki İsmet'le artık işim bitti. Yani ona getirdi. İsmet'le artık video çekmek istemiyorum. Yüzünün yüzü eskidi falan dedi. Ve bu beni acayip yormuştu, boğmuştu, üzmüştü o dönem.
Tüm arkadaşlarını, herkesi hayatından çıkardı.
Ayıp lan baba.
İsmet, dayısı, o dönem video çektiği herkes, birden hepsi yok oldu.
Kıyasladığım kişiler ya da rakipleri olsun, her şey olsun, Enes'in onları yakalaması gerekiyordu abi. Bu kaçınılmazdı yani. Onun gözünde bu arada Enes bizleri alaşağı etmek zorundaydı. Değişti çünkü yani.
Ve evet, Başak'la da ayrılmışlardı. Sonra vücut yapmaya, estetik ameliyatı olmaya başladı. Görünümünü değiştiriyor, kendince bir stil oluşturmaya çalışıyordu. Diğer şarkıcı olan YouTuber'lara yetişmeye çalışıyordu. Büyük paralar harcadığı şarkı klipleri çekiyordu. Yeni hayatından tertemiz vloglar, Instagram'a attığı yeni stiliyle gönderiler. Enes ciddi bir değişim geçiriyordu. Fakat sorun da buydu işte.
Ve Enes'in böyle olması tam anlamıyla kendisine yeni ve sahte arkadaşlıklar bulmasına yol açtı.
Enes görünüşünden, kendini oluşturduğu bu yeni kimlikten memnundu. Bu yüzden boy göstermeye başladı. İstanbul'da özellikle influencerların ve sektörden ünlü insanların takıldığı gece kulüplerine gidiyor. Deli gibi alkol alıyor, sigara
Bu kadın bir karavana <laughs> benzemiyor. Ben mi sadece benzettim?
içiyor ve artık o samimiyetsiz kan emici insanlarla dolu gece hayatında onun da var olduğunu tüm sektöre gösteriyordu.
Kral siktir git, vallahi bir şey yok ya.
Havalı olduğunu düşündüğü için o dönemdeki rapçilerle takılıyordu. Daha tam tanınmamış olan Çakal gibi isimlerle videolar paylaşıyordu. Ve girdiği tüm bu çevrelerde ünü ve parası yüzünden olağan dışı bir ilgi görüyordu. Artık hayat
O Mert arkadaşlar hangi akla hizmet burasına o gülücük dövmesini yaptırmış.
tarzı, davranışları, vücudu,
Bayağı yavaşlarmış bu arada yani çok kaslı gözüküyor. Gayet damarlı gözüküyor. Helal olsun.
sosyal medyadaki tanınırlığı, ucube birisi değildi. Biz bu sürece dışarıdan şahit olduk aslında. Enes'in değiştiği zamanları düşündüğünüzde vibe ediyordunuz. Enes belki de bunu saygı olarak yorumluyordu.
Çok iyi gözüküyor.
İşte bu durumda onu mutlu ediyordu. O kadar keyif alıyordu ki durmayı istemedi. 2020 senesinde korona patlak verdi. Herkes eve kapanmak zorunda kalmıştı. İşte bu yüzden hemen Acarkent'te pahalı bir sitede malikane kiraladı. Enes bu evi hemen bir video ile duyurmuştu. Artık bu videolara erişim yok. Sadece bazı yayıncılardan izleyebiliyorsunuz. Ve işte bu evi ilk tanıtırken ajans işleri, video içerikleri gibi konularda kullanacağını söylemişti.
Peki bu evi neden tuttum? Çünkü bir ekip evi oluşturmak istiyorum. Bu ev ne için var? Bu ev herkes birlikte toplansın, eğlensin.
Tabii ki o konularda da kullanıldı ama gece işler değişiyordu. Enes Batur'un o dönemde Acarkent'teki malikanesinde verdiği partiler meşhurdu.
Bu partileri daha önce duymamış olabilirsiniz. Ama 2020 dönemindeki haber sayfalarına bakarsanız paylaşılan polis baskını haberlerini de görebilirsiniz. Yüzlerce kişi vardı bu partilerde. Sektöre yeni çıkış yapan rapçiler, TikToker'lar fenomenlerle dolup taşıyordu. Buraya gittiğinizde istediğiniz gibi takılıyordunuz, içki içiyordunuz ve en önemlisi Enes'ten faydalanıyordunuz. Kısaca kimin girip çıktığı belli olmuyordu. Bu yüzden girişte sürekli telefonlar toplanıyordu. Ve o kadar güvensiz bir ortam olmuştu ki o dönemin Survivor yıldızlarının internette patlayan görüntüleri işte tam da Enes'in evinin salonunda çekilmişti.
Bu neymiş böyle ya?
Arkadaki kıyafetten anlayabilirsiniz.
Biliyorum klibinde kullanılan kıyafet.
Ortamın iğrençliğini bir hayal etsenize. Koltuğunuzda bile rahat oturamıyorsunuz. Magazin yatak odanıza kadar girmiş. Aileniz Antalya'da, çevreniz sülük insanlarla dolu. Enes yavaş yavaş bir boşluğun içine çekildi. Kendini iyice alkole ve şeye kaptırdı. Ve düştüğü bu durum
Abi yapma bari, sen yapma. Sen yapma bari. Sen niye düşüyorsun o boşluğa?
sonucunda beyninin kimyası değişmeye başladı.
Ben değişmiş bence de. Her nefes aldığında, her içine çektiğinde orada kalan son partikülleri de yemiş oldu adam. Başo geldim.
Evet, belki de kendini bir boşlukta hissediyordu ve bu boşluğu vücut yapmanın, ne bileyim yeni arkadaşlar edinmenin ve daha lüks bir hayat yaşamanın dolduracağını düşünüyordu ama işte onları yaşayınca bunun onu doldurmadığını fark etti.
Hepinizin atladığı bir detay göstereyim size. Bu Behruz Hüseyinzade. Hani Enes'in paylaştığı 300 tane topluluk gönderisi vardı ya, aralarda bir yerde bahsettiği ve kitaplarına yardım ettiğini söylediği kişi. Enes kitap mı yazmış diyebilirsiniz. Birazdan her şeyi anlayacaksınız. Bu adam gizemli bir inanış sisteminin, Lirvian ekolünün kurucusu. 2020 senesinde Azotal Lirvian diye bir kitap çıkaracağını duyurmuştu.
Bu ne ya? Her gün birini çıkıyor.
Çıkmadan önce bu kitap şöyle pazarlanıyordu. Alan kişilerin frekansına özel olarak kodlanacak bu kitap sizin ruhani enerjinizi yükseltecek. Ve sadece sizin enerjinize özel yazılacağından bir tek siz okuduğunuzda bu kitabı gerçekten anlayabilecektiniz.
O dönemlerde özellikle
45 bin liraya kitap mı alınır ulan? Altından mı gümüşten mi? Sen o kitabı benim önüme koy. Ben onu yakarım. Üzerine sana bedavadan daha hikayeler anlatırım. Yani ben bu saçmalığı bir iki dakikada otur zaten kendim yazarım. Böyle şey mi olur ya? Adamlar bir saçmalığa 45 bin lira diyor.
ruhsal ve gizli öğretilerle ilgilenen herkes çok iyi bilir ki Azotal Lirvian kitabı neredeyse
Herkes çok iyi bilir ki ama kimse bir şey bilmiyor ya. İlk defa duyuyoruz. İnternette bu kadar haşır neşir olmamıza rağmen.
herkesin karşısına tüm sosyal medya platformlarında çıkıyordu. Ve konuyla çok ilgilenmiyor olsanız bile bir şekilde sizi içine çekmeyi başarıyordu.
Sarı sitede satışta olan tek bir ilan var. O da 45 bin lira. Muhtemelen bu kitabı ve olayı hiç görmediniz. Çünkü %99.9'unuz Enes gibi bir boşlukta ve arayışta değildi. Behruz'un yaptığı reklamlama o kadar iyiydi ki bu kitap Enes'in de önüne çıkmıştı. Tam da o partilediği arayışta olduğu dönemde. Toplulukta da yazdığı gibi muhtemelen Behruz'la zaman içinde yakın arkadaş oldular. Enes konuyla daha fazla ilgilendi ve Behruz'un yeni çıkaracağı bazı kitaplara yardımcı oldu. İnsanlar hayatlarında radikal
Behruz'un zaten tipinde bir meymenet yok. Enes ne kullanıyorsa o 10 katını falan kullanıyor. Bunun zaten kafa tümden gitmiş. Baksanıza arkadaşlar adamın tipi.
değişimler yapmaya en çok böyle boşluk anlarında müsait olurlar. İşte Enes oldukça hassas olduğu o parti hayatının tam ortasında bu inanışla karşılaşmıştı. Yeni çağcılık.
Hani insanlara bir şey katayım ki.
İnançlı bir insan mısın?
Farklı, değişik, evet.
Seneler böyle geçti.
Linç yememek için
Partiler uzun yıllar boyu devam etti.
adam linç yememek için <laughs> farklı dedi. Değişik dedi, sonra direkt evet.
Ancak bir sorun vardı. Enes'te hafif paranoyalar, minik sanrılar ortaya çıkmaya başlamıştı. Yaratılıştan bahsediyor, tuhaf terimler kullanıyor, nesnelerle enerjiler arasında bağlantılar yakalıyordu. Gözlerin evrenle olan bağlantısını düşünüyordu. Hatta kendisi de şöyle söylüyor.
Paylaştığım şeyler farklı ve garip geliyor olabilir bazılarına ama ben onlara anlam yüklüyorum ve altında benim için derin anlamları var.
Başta bunu çözümleyemediler ama kısa bir süre sonra Turgut Ekin ve diğer arkadaşları durumun farkına vardı. Ailesine Enes'in yaptıklarını bildirdiklerinde babası Fatih amca bir yorum yapmıştı. Ama iş hiç de öyle değildi. Tarih yaklaşık olarak Mart 2023. Durum artık dayanılmaz bir noktaya evrildi. İsmini veremeyeceğim kişilerle birlikte Enes'in ailesini ikna etmeyi başardılar. Ve Enes yine ismini veremeyeceğim bir hastaneye yatırıldı. 10 gün burada yattı. Hastalığın etkisi biraz geçince ailesi taburcu etmeye karar verdi. Ancak bir şartla, düzenli ilaç kullanımı gerekliydi. Ama işte sorun da burada. Enes hasta olduğunu düşünmüyordu.
Ya kafamdaki sesleri susturdum. Şu an rahat takılıyorum. Biraz bir
Özellikle Batı
Arkadaşlar bu da çok saçma yani. Adam zaten hasta değil. Adamın fikir yapısı o kadar çok değişti ki yaşayıp bunun öyle olmadığını görmesi gerekiyor. Bu aynı şey gibi mesela Irak'ta Amerika'nın yakaladığı bu adamlar var ya mesela ne yapıyorlar? Bunun hepsini hapishanelerde çürütüyorlar. Saddam Hüseyin aslana kadar kendinin doğru yolda olduğunu zannediyordu. Ama böyle bir şey olmadı tabii ki. Ya da bizim bu cezaevinde İmralı'da yatan bu adam, bu hain, o da aynı şeyleri düşünüyor. O da hala tam olarak değişmiş değil. O da hala kendi inandığı şeyler için savaşıyor aklınca. Ama bu insanlar böyle aklanmayacaklar. Bunlar böyle temizlenmeyecekler. İnsanları biraz akışına bırakması gerekiyor ne olduğunu anlamaları için.
dünyasında yaygınlaşan, tek bir dinden ibaret olmak yerine çeşitli fikirlerin harmanlandığı bir inanışa sahipti artık. Bir amacı olduğunu düşünüyordu. Yeni çağcılık inanışı aslında böyle şıp diye bir cümleyle tarif edebileceğim bir şey değil.
New Age Love, Hope Revolution.
İçerisinde bolca doğunun mistik ögelerini, batının gizli kadim sırlarını, ajanları, Illuminati'yi, kuantum ve enerji metaforlarını barındırıyor.
Google, Warner Bros. Universal Studio.
İşte tüm bu anlattıklarımdan sonra hem hastalığı hem de inandığı bu tuhaf şeyler onu bu noktaya getirdi.
Enes Batur'da çok tuhaf bir Billie Eilish aşkı başladı. Bakalım nereye varacak bu konu.
Enes'e göre insanlık yalnız değil ve evren sayısız bilinç formuyla dolu. Ama düşündüğünüz gibi değil.
Starbucks.
Bakın bu kafadaki insanların inandığı federasyonları ekranda görebilirsiniz. Enes bu federasyonların birçoğuyla iletişimde olduğunu düşünüyor.
Bu ne ya?
Google'a yükselmiş üstadlar yazıp şuradaki siteye girerseniz Enes'in ulaşmaya çalıştığı konumu görebilirsiniz. Bunlar bilinç planlayıcıları olarak geçiyor. Üst akıl.
İnsanları engellemek için bazı kötü
Arkadaşlar, Rothschild'in ne alakası var?
Bu zencinin ne alakası var? Mr. Beast'in ne alakası var?
Uzaylı ırkları dünyada
Utanmasalar Mark Zuckerberg'ü yukarı koyacaklar bu adam uzaylı diye.
yüz binlerce yıldır bulunuyor ve güç sahibi insanlarla, yani geçmişte krallarla, rahiplerle, bugünse banka sahipleriyle, belki de influencerlarla ve ajanslarla anlaşma yaparak insanları kontrol altında, korku enerjisinde tutuyorlar.
Reptilianmış.
Çünkü yine bu öğretiye göre bu kötü niyetli varlıklar korku enerjisinden beslenerek güçleniyorlar. Ve işte Enes'in bu inandığı öğretiye göre de insanların buna karşı çıkması ve sevgi enerjisini yayması gerek.
Justin? Rockefeller? Ne alakalı?
Ana amaçsa yükselmiş bir üstad olup dünyayı kötücül uzaylılardan temizlemek.
Darth Vader neydi o yaşlının adı ya?
Bunları uydurduğumu falan düşünüyorsanız şu ekrandakine bir bakın.
Star Wars'a kadar gitti mevzu.
Buna çakralar ve gölgenin simyası adı veriliyor. Yeni çağ öğretisinden gelen bir şema bu. 3. 4. ve 5. boyutta yükselmeyi temsil ediyor. Enes Batur'un storylerinde bu şemayı bariz şekilde görebilirsiniz. Galaktik DNA'lar ve DNA'nızın frekansınıza göre değişmesi gibi işlerden bahsetmeye çalışıyor. Kertenkele cinsinden uzaylı görselleri, yeşil gözler, reptilianlar, sanatçı takıntıları, Mr. Beast, yöneticiler, yani insanları kontrol altında tutmaya çalışan kişiler. Bu durum Enes'in zihninin en bulanık olduğu zamanlarda ağırlaşıyor. Story miktarları veya paylaştığı içerikler de buna göre değişiyor. Bazen size hikayelerinde kriptik mesajlar yağdırıyor, bazen sadece belgesel paylaşıyor. Hastalığı hafiflediğinde bu kadar karmaşık olmuyor işler. Nispeten normalleşiyor. Zaten böyle birinin anlık olarak aklından geçenleri, düşman olduğu veya kurulduğu kişileri anlamak epey zor. Turgut örneğinde bunu görebilirsiniz. Hastane işini başına açtığı için en büyük düşmanlarından birini Turgut Ekim olarak görüyor. Hatta Turgut'u muhtemelen kozmik
Aileme bir daha yaklaşma Turgut Ekim evladı. Anan ile seni Allah'a havale ettim yetmedi. Köpeklerini yolluyorsun yeter. Y noktası azgınlığın manipüle edip sokağa döktüğün kadınlar seni bulur zamanla. Y noktası azgınlığın manipüle edip sokağa döktüğün kadınlar seni bulur zamanla. Çok saçma. Çok saçma. Aileme bir daha yaklaşma Turgut Ekim evladı. Anan ile seni Allah'a havale ettim yetmedi. Köpeklerini yolluyorsun yeter.
bir ajan olarak falan görüyor olabilir, emin değilim. Enes de size hikayelerinde bunu anlatmaya çalışıyor. Sürekli elinizden tutmaya, sizi aydınlatmaya ve frekansınızı bu uzaylı ırkının size hasat etmeyeceği bir seviyeye çıkartmaya çalışıyor. El uzatmasının, ışık ve karanlığın savaşının, gizemli gözlerin, montajladığı 3. bazen 5. gözlerin arkasında yatan sebep bu. İnternetteki her yeni çağcı grupta Enes'in storylerinin benzerlerini görebilirsiniz. Bu dine inanan herkes genellikle bu sembolleri paylaşıyor. Ayrıca yeni çağ öğretilerinde maddiyatın hiçbir faydası yok. Dünyada daha farklı işler dönüyor. O muhtemelen kendini bununla savaşmaya adadı. O yüzden milyon dolarlar kazandığı kanalını tek hamlede silebiliyor. İzlenme, şan şöhret önemli değil. Ona göre tek bir gerçek var. Bu dünyaya bir amaç için gönderildi. Ünlü olmasının sebebi buydu ona göre. Size bunu kanıtlamaya çalışıyor. Kiminiz Enes'in yaptığı şeyleri ayrılık acısı olarak yorumluyor. Başak yüzünden bu noktada olduğunu düşünenler var. YouTube'a geri dönecek, ilgi çekmeye çalışıyor Böylece izlenmelerini yükseltecek diyen bile oluyor. Tanıdığınız kişiler Enes'in durumuna az çok hakimler. O yüzden paylaşımlarına ses çıkartmıyorlar. Çünkü Enes iyi değil. Ailesi, arkadaşları ellerinden geleni yapıyorlar. Ama Enes kimseyi yanında istemiyor. Şu anda yaşadığı evinden hiç çıkmıyor. Peki sonrasını mı soruyorsunuz? Ne olacağını anlattığım bunca şeye rağmen ben de bilmiyorum. Galiba sadece işin peşini bırakmamız gerekli.
Arkadaşlar videonun özetine geliyoruz. Enes Batur çok tuhaf dönemden geçiyor. Elimde son birkaç yıldır 2023 yılında adam hastaneye yatırılmış. Videodaki iddialara göre tabii ki de bunu o da kesinlikle bilmiyor. Duyduğu duyumlar sonucunda bunları söylüyor. Ki düne kadar ben bunların hepsinin ayrılık acısı olduğunu düşünüyordum. Olay bambaşka yerlere vardı. Hayatımı çok yaşadım diyebilirim yani. Çocukluğumuzda beraber büyüdüğümüz adam şu anda kendini evine kapatmış. Hastanelerde yatmış. Tuhaf düşünceler yüzünden habire yargılanmış. Sürekli herkes onun farklı ya da yanlış yol olduğunu söylüyorlar. Habire insanlar ona gel ben sana yardım edeyim diyerekten bir şeyler yapıyorlar ama bu çok saçma ve anlamsız. Biraz kendi haline bırakıp pişman bile olacaktı daha sonrasında bir şeyleri yaşaması gerekiyor bence. Bazı hataların bedeli ödemesi gerekiyor. Çünkü bu adam 10 kaç 15-16 yaşından bir ünlü zaten birçok insana fikir oldu. Sürekli ona sen eziksin dediler. Sürekli sen yapamazsın edemezsin dediler. Sürekli onları yanılttı. Sürekli onlara neler yapabileceğini gösterdi. Türkiye'nin Mr. Beast olacakken bu adam partilere vermiş kendini koskoca villada. Kendi hayatı, kendi parası, kendi seçimlerinden elde ettiği bu gelirler, zaferler. Valla sonunu hala parlak görebiliyoruz. Enes Batur sonuçta. İçinde bu bulunduğu cendereden elbet bir gün çıkacak. Bakalım bugün neler olacak, kime neler söyleyecek, kime neler saydıracak ve ne adımlar atacak. Hep beraber göreceğiz. Arkadaşlar video izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kerem abi sana teşekkür ederiz. Yani bu video izlediğim en kapsayıcı, en anlamlı ve en araştırılmış video oldu. Bütün Türkiye'yi şu an şok etmiş oldun. Enes Batur abi kendine gel. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.